Evet arkadaşlar, HD Gaming kanalından ben Etka.
Ben Furkan.
Evet, bugün sizlere YouTube'dan nasıl video silinir onu göstereceğim. İlk önce kanalımıza bir girelim. Burada kanalımız, evet. Şimdi burada silmek istediğimiz bir videoyu silelim. Silmek istediğimiz bir videoyu. Hangisini sileyim ya? Şunu sileyim ya. 2 dakikada intro yapalım. Şunu, evet arkadaşlar, şunu analiste basıyoruz. Şunun altında böyle kalem falan çıkıyor. Ses notası falan çıkıyor. Arkadaşlar, analist diye bir şey var burada. Analiste basıyoruz. Doğruya buradan video yöneticisine bastık. Video yöneticisine basıyoruz. Şimdi buradan bu çıkıyor bu resim. Bunun altının yanı, düzenlenin yanındaki bir tane buton var. Ona basıyoruz. Sil, en altta sile basıyoruz. Evet, sil diyor. Bastık. Evet beyler, silindi. Şunu da ben bir sileyim. Sil diyelim bunda. Evet, sil diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. HD Gaming kanalına abone olmayı unutmayın. Kadir Kilerci kanalına abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.